Emniyet kemerini takmamışsınız Evet Kırmızıda geçtiniz Geçtim Yayaya yol vermediniz Vermedim Radara girdiniz Girdim Alkol almış gibisiniz Aldım Hala almaya devam ediyorsunuz Ediyorum Ehliyetinizi alabilir miyim? Yok ki alasın Alo Güneş rekorlar kitabı mı? Evet Mersin 2. Çevre yoluna yetkili bildi gönderir misiniz? Rekor neydi? Dünyanın en yüksek trafik cezasını yiyecek biri. Hemen gönderiyorum. Bana ceza yazamazsın ki. Niye? Senin ne özelliğin var? <laughs> ben eski milletvekiliyim. E, ne var yani eski milletvekiliysen? Eski veya yeni milletvekilleri trafik cezalarından men edildi. Duymadın mı? Duymadım. Bir bak, bak. Aa, harbiden öyle bir şey konuşuluyor. Şimdi sen trafik kurallarına uymayacaksın. Ben de ceza yazamayacak mıyım? Yazabilirsin ama ben ödemeyeceğim. Kim ödeyecek? Vatandaştan alınan vergilerle Türkiye Büyük Millet Meclisi ödeyecek. Ceza ödemiyorsun diye trafiği tehlikeye atamazsın. Ödeniyor kardeşim. Yaz istersen. Kendi kendine gitsin araba. İstiyorsan buna da yaz cezayı.